Biz gidiyoruz Hacer abi.
İyi. Hiç böyle acıklı vedalaşmalara falan gerek yok. Tamam. Hadi Allah yolunuzu açık etsin. Ha Ömer. Kalacak bir yer bul. Bu biraz idare eder.
İstemiyoruz abi.
Allah şimdi benim sinirlerimi zıplatma, al.
İstemiyoruz dedim abi.
Bu iki serseriye iyi bak, tamam mı? Biliyorum sen şimdi bana gönül koyuyorsun ama sizin iyiliğiniz için benim yanımda olmamanız gerekiyor, tamam? Sen kızsan da bozulsan da böyle. Rahmetli anacığım kendi elleriyle kurduydu bunu bana. Şimdiye kadar beni bütün belalardan korudu Allah'a şükür.
Görme, sen benimsin, ben seninim.
Şimdi de seni korusun inşallah.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
Bunu sakın yanından ayırma, tamam? Hadi.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma.
Selametle.
Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Senin kalbin benim kalbim, sana malumdur her halim. Kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim. Sen benimsin, ben seninim.
Bak Bayram. Fatma boşanırsa evlenemez. Ama illa da evleneceğim derse çocuğunu kaybeder. Sana söz verdiğim gibi büyük bir kapı açtım Bayram.
Sen bizi yanlış tanımışsın Fidan Hanım. Fatma o kağıtta neler yazdığını bilmeden imzalamış. Ben bu kalleşliği ona nasıl yaparım ha?
Ya, demek yapamazsın. Tamam. Sen bilirsin. Ama bana soracak olursan, onun için onca yıl hapishanede süründüğünü, onun oğlumla Amerika'da gününü gün ettiğini, sana yaptıklarını bir düşün. Sonra karar ver Bayram. Ha? Benim açtığım kapıdan girersin ya da girmezsin. Sana kalmış. Ama şunu iyi bil ki Bayram, böyle bir şans bir daha asla eline geçmeyecek. Asla.
Ay Hüsnü Bey, kolay gelsin. Vallahi burayı okuma salonuna çevirmişsin maşallah.
Ne var lan, iki satır gazete okuyoruz, ne olmuş?
Okuma be, okuma gazete falan. Ya görmüyor musun ben burada gençliğimi, güzelliğimi kahrediyorum ya. Ne gazetesi? Git çalış. Senin kiranı bu gazeteler mi ödeyecek? Ver şunu be.
Ne alıyorsun gazetemi? Evimde iki satır gazete okuyamayacak mıyım ben?
Ya ne gazetesi ya? Allah Allah, sen dışarı çıksana. Git çalış, iş ara, Allah Allah. Ne sen <laughs> yayıp oturuyorsun buraya ya? Aa, ya çalış, eve ekmek getir de kurtar bizi bu Irazca cadısının elinden ya.
Ya Hüsnü, bu evin reisi sen değil misin?
Öyleyim evvelallah.
E git o zaman çalış. Ayıp ya. Yakışıyor mu sana koskoca adam? Ya bu kız mı bakacak bize ya? Git ya, sen erkek değil misin?
Tövbe estağfurullah ya. Lan ben bu ev... Şey...
Kız anne çok ağır konuştun adama ha.
He, çok ağır konuştum değil mi? Şimdi sana da çok ağır konuşurum, oturursun oturduğun yerde.
Anne, seni çok özledim. Bir daha beni bırakma.
Kurban olurum sana. Bırakmayacağım oğlum. Bak geldim, iyileştim, yanındayım.
Söz mü?
Söz.
Ekmek Kur'an çarpsın de.
Allah Allah.
Bir eksiğin, bir isteğin var mı diye bakmaya geldim. İstediğin bir yemek var mı?
Eksik olmayın Fidan Hanım.
Nasıl oldun?
Daha iyiyim çok şükür.
İyi, iyi. Bir an önce toparlanmaya bak. Daha yapacak çok işimiz var Fatma.
Merak etmeyin. Toparlanırım ben. Hacel'den haber var mı? İmzaladı mı kağıtları?
Yok. Daha henüz imzalamadı. Ama merak etme, imzalayacak.
İnşallah bir aksilik çıkartmazsa.
Çıkmaz, çıkartamaz, merak etme sen. Çok şükür Allah'ıma. Seni çocuğuna kavuşturdu. Hadi, hadi geçmiş olsun yeniden.
Sağ olun.
Anne, Fidan yine cadı mı?
O ne demek oğlum? Fidan ne senin babaannen.